Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Takas analizinden bahsedeceğiz. Ve bir seri hazırlamayı düşünüyorum. Bu seride ise takası toplu olan, takası kuvvetli olan, son dönemde alıcılı olan hisseleri birlikte hem teknik hem de takas olarak inceleyeceğiz. Öncelikle ama bunu yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Takastan bahsetmemiz gerekiyor. Takas dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Biz hisse senedi aldığımız zaman ne yapıyor? Bu 2 gün sonrasında takas banka saklanmak için gönderiliyor. Eğer biz bir hisseyi aldıktan sonra eğer 2 gün içerisinde satarsak ne yapmıyor? Takasa yansımıyor. Buradan başlayalım. Şimdi takas olayı biraz karışık. Mümkün mertebe kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Neden karışık? Bedelli bedelsiz bölünmeler oluyor. Daha sonrasında işlem görülemeyen payların, yani hisse senetlerinin işlem görülebilir tipe çevrilmesi oluyor. Patron satışları oluyor. Yine cezalı hisselerin cezasının bitmesi ve ardından tekrardan işleme girmesi oluyor. Virman olayları var. Virman olayları nedir arkadaşlar? Bir nevi EFT havale gibi düşünebilirsiniz. Siz örnek veriyorum bir aracı kurumdan alım yaptığınız zaman takasını farklı bir aracı kurumda tutabiliyorsunuz. Bu işlemi de neyle yapıyorsunuz? Virmanla yapıyorsunuz. Bunlara kısa kısa değinmeye çalışacağız. Şimdi bu seride yapmak istediğimiz nedir arkadaşlar? Teknosa örneği üzerinden gideceğim. Bakın Teknosa'da normalde şu senet takası genel takası gösterir. Yani Teknosa hissesinin toplamda ne kadar lotu varmış? İşte 100 milyon lotu varmış. Bunun 13 milyonu iş yatırımdaymış, 12 milyonu, 12,5 milyonu yatırım fonlarındaymış gibi. Burada yatırım şirketlerinin, bankaların, aracı kurumların takaslarında ne kadar hisselerini tuttuğunu gördüğümüz genel ekrandır. Fakat biz fırsatları nerede arayacağız? Senet takası değişiminde arayacağız arkadaşlar. Burada biz iki aralık girerek, iki tarih aralığı girerek bu aralıkta güçlü alım var mı buna bakacağız. Mesela ben bugün günlerden 2 Ekim, Eylül ayında bir aylık süreçte, yani ayın 1'i ile ayın 30'u arasında alımları ve satımları göster dedim. Ne yaptı? Birinci gün, yani Eylül'ün 1'i itibariyle Gedik Yatırım'ın ne kadar takası varmış Teknosa'da? Yaklaşık 4,5 milyonluk bir takası varmış. İkinci gün, yani 9. ayın 30'u bu 9 milyona çıkmış. Yani net 5 milyonun üzerinde alım yapmış Gedik Yatırım.
Şimdi bu bizim için fırsattır. Neden fırsattır? Bir hisse alınıyorsa arkadaşlar ya bir beklenti vardır ya yeni bir oyuncu o tahtaya girmiştir. O tahtayı yapmak için hisse senedi topluyordur. Ve bu adam güçlü bir alım yaptıysa öyle %3, %5 gidip bu hisseyi bırakamaz. Neden? Bu aldığı hisseyi kar edebilmesi için geri satması gerekiyor. Geri satabilmesi için de belli bir seviyeye getirmesi gerekiyor ve kar etsin. İşte biz de burada bunları yakalayarak ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Bundan faydalanmaya çalışacağız. Buradaki örnekte bahsettiğim gibi Gedik Yatırım'ın 4,5 milyon lotu ne yapmış? 9,5 milyonun üzerine çıkmış ve 5 milyonun üzerinde alım yapılmış. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer husus. Birinci gün ve ikinci gün hissenin sayısı aynı mı? Yani bir bedelli bedelsiz bölünme gerçekleşmiş mi? Baktığımız zaman yaklaşık 100 milyon. Birinci gün, yine ikinci günde 100 milyon daha. Eksi 28 bin bir lot gözüküyor. Yani 28 bin lot piyasadan çıkmış. Peki bunun tam tersi dediğimiz olay nasıl olur? Bir de onu gösterelim. Mesela Akfen Gayrimenkul'de birinci gün yani 9. ayın birinde 940 milyon lot varken 940 milyon lottan 1 milyarın üzerine çıkmış. 213 milyonluk bir lot piyasaya ne yapılmış? Dahil olmuş. Şimdi bunu kaplardan, atılan kaplardan bulabilirsiniz. İşte cezalı hisse tekrardan işlem görülebilir, tarza mı çevrildi, patron satışı mı var vesaire vesaire ya da bedelli bedelsiz bölünme mi oldu? Oradan bulabilirsiniz. Şimdi şuradan baktığımız zaman Oyak Yatırım sanki 130 milyon net alım yapmış. Ünlü Yatırım'da yine 84 milyonluk net bir alım yapmış gibi gözüküyor. Fakat burada şöyle yapacağız. Bakın 130 milyon 468 bin 452 artı 84 milyon 323 bin 844 sanırım orası. Topladığımız zaman ne yaptı arkadaşlar? Yaklaşık şu oranı verdi. Yani buradaki piyasaya yeni giren hisseler aslında Oyak ve Ünlü üzerinden girmiş. Bu bir alım değildir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Bunu karıştırmayacağız. Hissenin birinci gün ve ikinci gün sayıları bizim için önemli olacak. Tekrardan Teknosa'ya geçelim. Teknosa'da bakın öyle bir fark yok. Hatta eksilmiş. Bu bizim için iyidir. Eksilmesi neden iyidir? Şu anlamda piyasada az olan şey kıymetlidir arkadaşlar. O yüzden de eğer burada bir eksilme varsa işte patron almıştır, piyasadan çekmiştir vesaire, işlem görülemez hale getirmiştir. Ya da bazen kredi çekildiği zaman da bunlar oluyor. İşte hisseyi teminat göstererek kredi kullanıyor şirket ve buradaki lotlar ne yapıyor? İşlem görülemez tarza çekilebiliyor arkadaşlar. Peki burada dikkat edeceğimiz başka ne var?
Eğer bu 5 milyonluk alım şurada 5 milyonluk da satım olsaydı arkadaşlar Ahmet vermiş Mehmet almış derdik. Neden? Bir nevi el değiştirmiş olacaktı. Ama burada bakın diğer diyor. Diğer dediği piyasadan 3,5 milyon hatta 4 milyona yakın bir satış gerçekleşmiş ve bu satışın tamamını Gedik Yatırım toplamış gözüküyor. Bunu şöyle düşünün. Diğer kısmını küçük yatırımcı olarak değerlendirebilirsiniz. Yani buradaki vakıf, deniz, garanti, iş yatırım ve halk en fazla satan 5 kurummuş. 6. ise neyi verdi bize? Diğeri. Yani bunların dışındaki kurumlardan 4 milyona yakın satış gerçekleşmiş ve bu 4 milyonluk satışı tek başına zaten Gedik karşılamış. Artı 2 milyon hatta 3 milyona yakın da ekstradan yatırım fonları almış. Şimdi bu dağınık bir malın toplanması demek arkadaşlar. Yani sahipli mal gibi ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz. Bu da bizim için fırsattır. <clears throat> Peki ben böyle bir ekranı gördüm. Ardından ne yapacağım? Nasıl hareket edeceğim? İşleme nerede gireceğim? Ve nasıl bir strateji izleyeceğim? Bunlardan bahsedelim. Şimdi eğer mal toplama olayı şurada olduğu gibi yatay bir alanda gerçekleştiyse arkadaşlar şöyle yapalım hatta. Eğer baktığımızda grafik halen şöyleyse şuraya koyalım. Şöyleyse deriz ki tamam, bakın burada yatayda 5.83 ile 8.55 aralığında bu vatandaş ne yapıyor? Bu hisseyi topluyor. Ortalama maliyeti kaç olur yaklaşık bunun? Yaklaşık 7.40 gibi bir maliyet olur. Neden? Şu dönemde toplamaya başladığını varsayalım. Şöyle yapalım. Şurada toplamaya başlasın. Ve bugün de arkadaşlar neredeyiz? Buradayız. Ne yapmış bu arkadaş? İşte burada en dip alabildiği maliyet 5.83. En tepede aldığı maliyet ise şurada 8.55. Bunun ortalaması göz kararı sadece koyuyorum. Yaklaşık 7 liralar, 6.89, 6.90 civarında bir maliyet olması gerekir. Şimdi bu maliyette ciddi bir alım yapıp, aylarca alım yapıp ne yapmaz? Şuralarda bırakmaz bunu arkadaşlar. Gerçekten ciddi bir sert hareket gelir. Şurada olduğu gibi. Mesela bakın şurada bir yataylık var ve sonrasında şöyle bir hareket gelmiş. İşte böyle yataylıkta yakalayabiliyorsanız en hoşumuza giden, en çok istediğimiz görüntü bu. Hatta bir tabir vardır, mal yatayda toplanır diye. Peki böyle bir görüntüyle karşılaştığımızı varsayalım. Burada yapacağımız işlem ne? Burada destekten ya da dirençten alım yapabilirsiniz ya da hisseye girebilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Ancak ben bunu kendi adıma yapmıyorum. Ben nasıl yapıyorum? Neden? Eğer bu hisseyi bu vatandaş Haziran'da topladığını varsaysak, bakın bu yataylık ne kadar sürmüş? Yaklaşık olarak 2021 Haziran'dan 2022 Mayıs'a kadar bir yıl. Bu Oyuncu ne kadar toplayacağını bilemediğimiz için, kaç aylık süreçte bu malı yapacağını bilemediğimiz için hisseye girip beklemek genellikle bizi sıkacaktır arkadaşlar. Beklememize engel olacaktır. Şimdi ben şurada hisseye girsem gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ancak zamandan kaybederken kar olarak bir şey elde edememiş oluyorum. Asıl hareket nerede başlar? Dirençler kırıldığı zaman başlar. Eğer ben bu hisseye bu şekilde bir yatay alanda toplandığını varsayıyorsam yapacağım işlem şu. Geleceğim, buradaki yatayın bozulduğu yere alarm kuracağım. Diyeceğim ki eğer bu seviye geçilirse ben bu seviyenin üzerine artık ne yapacağım arkadaşlar? Alarm kuracağım diyeceğim. Buradaki alarmımızı mesela kaça kuracakmışız? 8.55'e kuracakmışız. Peki sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Direnç kırıldığı zaman bakın, eğer ben burada girseydim beklemeye devam edecektim ama şurada alarm geldiği anda hisseye girersem bu sefer ne olacak? Bu sefer işte şöyle az yaklaşalım. Bakın kırılım şu gün geldi ve sonrasında arkadaşlar sert yükseliş başladı. İşte ben buraları yakalamaya çalışacağım. Eğer yataydaysa böyle. Peki düşen bir grafikte mal toplandıysa varsayalım nerede toplansın? Şöyle yapalım. Varsayalım şu esnada toplandığını gördük. Ve yataylıkta söz konusu değil. Bu sefer alarmımı nereye kuracağım arkadaşlar? Bu sefer alarmımı işte düşen trend üzerine kuracağım. Şu şekilde. Peki trend üzerine alarmı nasıl koyarım? Trendi çizdikten sonra ışın üzerine ya da yatay çizgi üzerine alarm ekle diyerek buraya siz Teknosa örnek veriyorum. Burada hangi kurum almıştı? Gedik yatırım almıştı bakın. Gedik takas. Bu şekilde bir not düşersiniz. Zaten bu bildirim TradingView uygulaması telefonunuzda da yükleyebiliyorsunuz uygulamayı ve telefonunuza da bu alarm geliyor. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer ücretli versiyonunun canlı veriyi almadıysanız bu alarm size 15 dakika gecikmeli gelmiş oluyor. Aslında bir yöne de iyi. Neden iyi? Çünkü bu dirençlere bakın çarpıp geri dönebiliyor. Çarpıp geri dönebiliyor. Şurada da çarpmayıp geri dönebilirdi. Burada asıl riskli faktör de burası arkadaşlar. Biz alarm geldiği esnada kaçta geldi alarmımız? Örnek veriyorum 7.58'de geldi. 7.58'in üstünde giriş yapacağız. Neden? 7.58 burada direnç. Direnç kırılacak mı, kırılamayacak mı? Eğer kırılamazsa en yüksekten maliyetlenmiş olacağız. Bu da bizim için risktir. 7.58'in üzerine çıkacak ve bu seviyenin altına inmeyecek arkadaşlar. İnerse ne olur? Şuradaki gibi ya da buradaki gibi tekrardan direnç kısmında alım yaptıysak satış yiyebilir arkadaşlar. Ama üzerinde kapanış yaptığı zaman ne oluyor? Bakın işte bu sert hareket geliyor.
Peki biz bunu dedim ya neden destekte almıyoruz? Hani bu örnek veriyorum 6 liralara gelmiş ya da ne bileyim şurada bakalım mesela 5.80'lere gelmiş. Niye burada almıyoruz? Ben 5.80'de girip burada 4-5 ay boyunca bekleyeceğime biraz daha yukarıdan maliyetlenirim. Hareketin tam başladığı esnada yakalarım. Ve sonrasında ne yaparım? Yükselişi takip ederim. Ben bu yüzden dirençlere alarm kuruyorum. Mesela TkNSA için şu dönemde ne yaptık? Alarmımız toplu alımı gördük. Peki burada nerede alım yapılabilir? Burada ben zaten bakın kendi zirvesine yaklaşmış. Burada artık ben eğer kendi zirvesini geçerse ki 14.43, zaten bu vatandaş ne zaman aldı malını? Bu 5 milyonluk malı yaklaşık olarak hemen şuradan çizelim. Eylül'ün 1'i itibariyle almış. Şuradan şuraya kadar ne kadar almıştı arkadaşlar? 5 milyonun üzerinde lot almış. Şimdi burada 5 milyon lot aldıysa ortalama maliyeti kaçtır? 12.20 kuruşlar falandır diye tahmin ediyorum. Bu kadar mal alındıysa tutup da bunu 14.43'e taşıyıp bırakabilir mi? Genelde bırakmaz arkadaşlar. Ve eğer 14.43 geçilirse ki kuvvetli direncidir. Bakın daha önceki gördüğü zirvedir. Hem burada bir çanak oluşmuş olacak. Çanak formasyonu aktif hale gelecek. Hem de takasını topla olduğunu biliyorum. Ben onu analiz yaparken gördüm. Böylelikle ne yapmış olacak arkadaşlar? Asıl hareket buradan sonra başlamış olacak. O yüzden ben ne yapıyorum? Buraya 14.43'e gelip alarmımı kuruyorum arkadaşlar. Ve sonrasında alarm geldiği esnada da 14.43'ler, 14.40'lar artık buraları da bir kendinize göre bir stop belirleyerek takip etmeniz gerekiyor. Peki hisse yukarıya attı ve sonrasında kârdayım. Ne yapabilirim arkadaşlar? Bunları da yine ben buraya koymaya çalışacağım. Fibonacci'lerle. Neden? Eğer bir hisse kendi zirvesini geçtiyse artık geçmişe bakarak yeni bir direnç çizemeyiz. Bunu çizebileceğimiz araç nedir arkadaşlar? Fibo aracıdır. Nasıl çizileceğini ben sağ köşeye bir bant atacağım. Fibonacci videosu YouTube'da yine mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Bir Fibo atarız ve buradaki hedefleri artık takip etmemiz gerekir diyelim. Düşen trendde ise dediğim gibi düşen trende kuruyoruz. Kendi zirvesine yakınsa kendi zirvesine kuruyoruz. Ama ben destekleri kurmuyorum. Çünkü ben destek diye şurada alsam bakın 22 Eylül 2021'den neredeyse Kasım'a kadar 2 ay boyunca hiç primlenmemiş hisse. Burada beklediğimi ben zaman kaybı olarak düşündüğüm için asıl hareketin başlayacağı yerlere kurmaya çalışıyorum.
Bu video serisinde bu şekilde yakalayabildiğim takasları, çünkü hepsini yakalayamayız arkadaşlar. Örnek veriyorum, Gedik Yatırım'dan alım yapılır ama Gedik Yatırım'dan yarısını TEB'e aktarır, yarısını HSBC'ye aktarır, yarısını Ak Yatırım'a, Akbank'a, Alan, yine ALB Yatırım gibi farklı şirketlerde takas saklayabilir kişi. O yüzden bunları tespit edemeyiz. Fakat edebildiklerimizi diyelim, ne yapacağız? Kontrol edeceğiz. Peki hisse yukarı doğru gidiyor. Ben de bir trend yakaladım ve takipteyim. Burada ne yapacağım? Bir iz süren stop yine ne yapılması lazım arkadaşlar? Uygulanması lazım. Bu ne olabilir? Bir hareketli olabilir. Hareketli ortalama olabilir. Mesela buradan 14 barlık bir hareketli ortalama sizin iz süren stopunuz olabilir. Altına düştüğü zaman artık çıkış yapayım gibi. Ya da şuradaki ortalamalardan 14, 44, 55, 89 gibi sizi çok üzmeyecek seviyede takip eden ortalamaları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Peki bunda günlükte yapmanız şart mı? Hayır değil. Burada da şöyle yapmanız lazım. Eğer örnek verelim hatta ben buradan şu 3 ortalamayı bir açayım önce. Destek olarak çalışan bir ortalama lazım. Ama ben burada 44 mesela bana çok uzaksa, yani bu stop beni ciddi anlamda zarara sokacaksa günlükte değil de 4 saatlikte bakarım. Mesela 4 saatlikte derim ki bakın şurada 4 saatlikte 44 ortalamam destek olsun, 89 ortalamam stop olsun. Ya da baktık halen uzak, daha kısa periyotlara geçeriz. Şu şekilde yaparız. Örnek veriyorum. Burada 89'um destek derim ya da 44 mavi olan destek derim. Siyah ortalama 144 olan stop derim. Siz periyodu küçülttükçe bu ortalamalarda ne yapacak arkadaşlar? Barlara yaklaşmış olacak. Siz de geçmişte çalışan mesela 44 çok güzel bir destek çalışmış değil mi? Bakın buralarda hep dönüşler buralardan gelmiş. Altına indiğinde ise 144 çalışmış. Mesela burada 89'a ihtiyacımız yok gibi şu iki ortalamayla takip edebiliriz. Siz de bu şekilde farklı periyotlarda farklı ortalamalar ama çalışması bizim için önemli. Bunları seçerek takibinizi yapabilirsiniz. Benim kullandığım ortalamalar bunlar. Genelde 44 ve 89 ikisi bir arada ne yapıyor? Kısa periyotlarda güzel bir iz süren stop oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu birinci takip yöntemi. İkinci takip yöntemine, ikinci takip yöntemimizde takası takip etmek. Şimdi Gedik Yatırım'ın şuradan bakalım elinde ne kadar mal varmış. 9 milyon elinde, hatta 9.7 milyon malı var. Şimdi bu oyuncu ya da bu firma Bu hisseyi taşıyabilmesi için, bu tahtada hacim yapabilmesi için bu 9 milyondan atıyorum 700 binini ya da 1 milyonunu, 1,5 milyonunu satabilir ama tutup da 9,5 milyon malın 3-4 milyonunu vermeye başladıysa artık bu ne yapıyordur? Kar alıp bu hisseden çıkıyordur. Bunun takasını takip edersiniz. Bunu AKD'den takip edemeyebilirsiniz. Neden? Şöyle olabilir. Ben Gedik'teki malımı örnek veriyorum vakıf yatırıma ya da deniz yatırıma aktarırım. Satışımı oradan yaparım. Böylelikle siz aracı kurum dağılım ekranında Gedik'i değil işte deniz yatırımı görürsünüz ya da halk yatırımı görürsünüz. Ama takas nereden düşer? Takas Gedik'ten düşüyordur. İşte siz bu şekilde Gedik'in takasını takip ederek de tutmaya, malı yukarıya doğru sürmeye devam ediyor mu? Yoksa artık piyasadan, Teknosa hissesinden çekiliyor mu? Takip edebilirsiniz. Mesela şuradan BİMAŞ hissesini açalım. Bakın BİMAŞ'ın Temmuz takasına bir bakalım. Biraz indirmesini bekleyeceğiz. Temmuz ayındaki takası nasıldı? Son ayki takası nasıl? Bir onları beraber kontrol edelim arkadaşlar. 4'ü girdik. Ayın 30'u hafta sonuna geldiği için vermedi. Bakın normalde BİMAŞ'ın 7. ay içerisinde Citibank ne yapıyor? Diğerlerine göre ciddi anlamda farklı bir alımı var. Normalde bu hissede 500 bin, 200 bin, 100 bin gibi alımlar varken Citibank ne yapıyor? 2 milyon, 2,5 milyon alım yapıyor. Bir ay öncesine gidelim. Haziran'a. Bakın emeklilik fonları alıyor, yatırım alıyor. Yine Citi'de orada yerini almış. Yani burada Citi malı toplamış ama Eylül ayında ne yapmaya başlamış? Eylül ayında hemen Eylül'ün 30'una gelelim. Bakın Eylül'de ise 5 milyon gibi bir satış söz konusu arkadaşlar. Yani Citibank'tan 5 milyon takas eksilmiş. O halde ne yapacağız? Eğer biz bir de bunu zirvelerde gördüysek şu takası, artık buralarda temkinli, dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz arkadaşlar. Kısaca bahsetmeye çalıştım. Dediğim gibi farklı hisseler üzerinden gideceğiz. Bugün Teknosa üzerinden anlattık. Teknosa'yı da tekrardan neden olduğunu söyleyelim.
Toplu bir satış yok. Karışık bir satış var. Yaklaşık 4 milyon. Bunu tek başına zaten Gedik fazlasıyla karşılamış. 5 milyon lot almış. Hisseye yeni lot girişi yok. Hisse zirvesine yaklaşmış. Çanak kırma ihtimali var. Çanak oluşturma ihtimali var. Onun haricinde fonlarda ne yapmış? 2 milyon. Onun dışındaki alımlar 500 bin, 400 bin vesaire. Şunlara bakarak şurada ciddi bir alım var. Bu fırsat olabilir diye ne yapacağız? Yorumlayacağız. Buradaki anlattığım sadece takasla alakalı bir şeylerden bahsedebilmek arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da ne yapalım? Eklemiş olalım. Ve bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir, açıklayıcı olmuştur. Yorumlardan önerileriniz, tavsiyeleriniz ya da eleştirileriniz varsa biz de kendimize bir şeyler daha katarız bu sayede. Belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.